Ben Salman Tin.
Ben Doğan Cem.
Ben Ozan Aydemir.
Metronom Akademi sadece bir müzik yarışması değil. Burası Türkiye'nin yıldızları olmak isteyen genç yetenekler için kurulmuş bir gelişim alanı. Hedefimiz 8 haftalık bir sürecin sonunda Türkiye'nin 3 kişilik yeni girlband ve boyband'ini kurmak.
Eğer 1999-2008 tarihleri arasında doğduysan sen de Metronom Akademi'ye başvurabilirsin. Unutmayın, başvurular sadece web sitemiz üzerindeki formdan yapılıyor. Formu eksiksiz doldurup en fazla 3 dakikalık performans videonu yüklemen yeterli. Kim ne der diye düşünmeden cesaretini topla ve metronom sahnesinde olmak için sen de başvur.
Metronom Akademi'ye başvurmak için profesyonel olman gerekmiyor. Sadece şarkı söylüyor veya sadece dans ediyor olabilirsin. Biz burada senin olduğun yerle değil, gidebileceğin yerle ilgileniyoruz. Odaklandığımız şey sizin gelişiminiz. Bütün değerlendirmelerimizi de buna göre yapacağız.
Peki süreç nasıl ilerliyor? İlk etapta ön elemeyi geçen 50 kadın ve 50 erkekle yüz yüze görüşüyoruz. Bu görüşmeler sonucunda Metronom Akademi'ye katılacak 12 erkek ve 12 kadın yarışmacıyı belirlemiş oluyoruz. 8 hafta sürecek yoğun ve heyecanlı bir yolculuk başlamış oluyor. 8 hafta boyunca yarışmacılar dans, sahne duruşu ve vokal konusunda eğitimler almış oluyor.
Yarışma sürecinde neler mi olacak? Yarışmacılarımız 3'er kişilik 8 gruba ayrılacak. Ve yarışma için özel olarak hazırlanmış şarkılarla sahneye çıkacak. Merak etmeyin, hemen kimse eğlenmeyecek. Çünkü biz önce metronom sahnesinde herkesin kendi ritmini bulmasını istiyoruz.
Performanslar sırasında birbirinizle uyumunuz veya baskı altında ne kadar çalışabildiğiniz çok önemli. İlk 3 hafta eleme yok ama sonra her hafta bir yarışmacımız aramızdan ayrılacak.
Yepyeni şarkılarla albüm kaydı, klip çekimi, menajerlik desteğiyle profesyonel kariyerlerine başlayacaklar.
Yani Metronom Akademi seni bekliyor.